Merhaba arkadaşlar. Not dördü söylemiştik ve onun örneklerinde kalmıştık arkadaşlar. Şöyle kısaca bir tekrar yapalım. Sıfat olan, meslek grubu olan, insan veya hayvan adı olan kelimelerin hem müennes hem de müzekkerleri vardır demiştik. Yani müzekker bir kelimenin sonuna ta-i merbuta dediğimiz yuvarlak bir ta eklediğimizde o kelimenin müennesini yapıyoruz. Şimdi bunu örneklerle görelim. Sıfat olanlardan başlayalım. Sıfat nedir arkadaşlar? Sıfat bir ismin nasıl olduğunu belirten, niteleyen kelimeler sıfattır. Büyük, küçük, temiz, kirli, güzel, çirkin, iyi, kötü, çalışkan, tembel, bu tür kelimeler sıfat olmuş oluyor. İsmin nasıl olduğunu belirtiyor bakın. Yine renkler de sıfat olan kelimelerdir. Kırmızı eşarp, siyah elbise dediğimizde yine bakın renkler de isimleri niteliyor, nasıl olduğunu belirtiyor. Bunlar sıfat olmuş oluyor. Demek ki sıfat olan kelimelerin hem müzekkerleri hem de müennesleri var. Bakalım kebirun derken büyük demiş olduk. Müzekker. Hemen bu kebirunun sonuna yuvarlak bir T ekledik. Kebiratün oldu. Bu da müennesi. Nazifün derken temiz, müzekker bir kelime. Hemen sonuna bir T ekleyelim. Nazifetün müennes oldu. Bayan birinin temiz olduğunu söylemiş olduk. Cemilün müzekker, güzel anlamına geliyor. Cemiletün T ekledik. Bayanı kastetmiş oluyoruz. Müçtehidün çalışkan, müzekker bir kelime. Müçtehidetün sonunda bakın T var. Müennes bir ismi temsil etmiş oluyor. Evet, sıfat olanları görmüş olduk müzekker ve müenneslikleriyle. Meslek gruplarına gelelim. Muallimün öğretmen, muallimetün, tabibün doktor, tabibetün bayan doktor, amilün erkek işçi, amiletün bayan işçi, edibün erkek edebiyatçı, edibetün bayan edebiyatçı. İnsan ve hayvan grubu olanlara bakalım. Velidün baba, validetün anne. Bakın sonuna T eklendi. Halün dayı, haletün teyze, kelbün köpek, kelbetün dişi köpek, gıttün kedi, gıttatün dişi kedi. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beşinci notumuza geliyoruz. Bu notu şöyle bir genelleyelim arkadaşlar. Gerek müzekker, gerek müennes olsun, Mecazi olduğu zaman bunların fiilleri müenneste müzekkerde gelebiliyor. Ayetlerle örneklerimize bakalım. En'am suresi yüz elli yedinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fakat câeküm beyinetüm min rabbiküm dediğimiz zaman Rabbinizden apaçık bir delil geldi. Kat kesinlik katıyor arkadaşlar cümleye. Kesinlikle Rabbinizden apaçık bir delil geldi. Bakın C E, C et şeklinde gelmedi. C E müzekker geldi. Fiillerin sonuna gelen açık cezimli T müennes alametiydi. Beyinetün, bakın sonunda T var. Ta-i marbuta dediğimiz. Öyleyse bu kelimemiz müennes bir kelime. Özne ile fiilin birbirine uyması gerekiyordu. Demek ki arkadaşlar mecazi müennesleri fiilleri müzekker olarak gelebiliyor diyoruz. Yasin kırkıncı ayetimize gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Leşşemsü yenbeği lehe. Güneşin ona yetişmesi yakışık almaz. Şimdi arkadaşlar burada bakın şems kelimesi bildiğimiz gibi mecazi müennes bir kelimeydi. Yenbeği, bakın buradaki şu y'den var ya arkadaşlar, bunun müzekkeri kasteden bir fiil olduğunu anlıyoruz. Fiiller konusunda bunu teferruatlı bir şekilde göreceğiz zaten. Fiilden önce ötreli bir isim geliyorsa bu artık müpteda almış oluyor. Bu da haber olmuş oluyor. İsim cümlesi yani bu. Konumuza gelelim şimdi. Baştaki ötreli isim müennes geldiyse fiilin de müennes gelmesi gerekiyordu. Mecazi müennes olan güneşin fiili müzekker olarak gelebilir diyoruz. Evet, ikinci maddemiz olan elifi maksureye gelelim. Elifi maksure kısa elif demek arkadaşlar. Son harfi elif veya ya olup bu harften önceki harfin harekesi üstün yani fethalı ise bu elife kısa elif anlamında elifi maksure diyoruz arkadaşlar. Bu elif ve ya kelimenin aslından değildir. Hatırlarsak ta-i merbuta için de öyle demiştik. Kelimenin aslında ise o kelimemiz sonunda yuvarlak T olsa bile müennes değildi. Aynı kuralımız burada da geçerli. Selma barış anlamına geliyor. Sonunda Y var, müennes bir kelime. Büşra sonunda Y var, müjde anlamına geliyor, müennes bir kelime. Kübra sonunda Y, Y var, müennes bir kelime, büyük anlamına geliyor. Rüya sonunda elif var, müennes bir kelime. Dünya sonunda elif var, müennes bir kelime. Yahya yaşar anlamına geliyor. Sonunda elif var, müennes bir kelime. Naziyat suresi yirminci ayetle örneklerimize devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fe erahül ayetel kübra. Ona gösterdi. Ra'e gördü, era gösterdi. Ona gösterdi. Ona neyi gösterdi? Ayetel kübra. Büyük mucizeyi. Ayet, bakın arkadaşlar şuradaki t'den dolayı biz bu kelimenin müennes olduğunu anladık. Kübra da şu sondaki y'den dolayı bunun yine müennes bir kelime olduğunu anladık. Büyük delil, büyük mucize. Büyük, küçük, yeşil, sarı, siyah, temiz, kirli bu kelimeler sıfattı hatırlarsanız. Öyleyse burada bir sıfat tamlaması var ve sıfat tamlamalarında her iki kelime de cinsiyet olarak birbirine uyacaktı. Bakın burada bir uyum olduğunu görüyoruz. Her ikisi müennes gelmiş çünkü. Bakara suresi iki yüz on ikinci ayetimize bakalım. Züyyine, süslenildi ya da süslü gösterildi. Biz bu kelimeyi de Türkçemizde kullanıyoruz. Zinet diyoruz ya arkadaşlar, süs eşyası demek. Zene kökünden geliyor. Lillezine keferu, İnkar eden kimseler için süslü gösterildi, süslenildi. Keferul hayatüd dünya. Dünya hayatı süslü gösterildi. Hayat, bakın şuradaki sondaki ta-i merbutadan, yuvarlak ta'dan bu kelimenin müennes olduğunu anlıyoruz. Dünya derken de şu sondaki eliften dünya kelimesinin müennes olduğunu anladık. Dünya hayatı derken de her iki kelimenin de cinsiyet olarak birbirine uyduğunu görüyoruz. Evet, peki arkadaşlar, elif ve ya kelimenin aslından ise biz bunlara müennes diyecek miyiz? Demeyeceğiz. Çünkü diğer maddelerimizde böyle olduğunu görmüştük. Şimdi bakalım, Musa derken arkadaşlar sondaki y kelimenin aslındandır. Bu nedenle Musa kelimesi müennes değil müzekker bir kelimedir. El-Fete sondaki y kelimenin aslındandır. Genç erkek demek. Bu müzekker bir kelimedir. El-Müsteşfa derken sondaki y kelimenin aslındandır. Bu nedenle müzekker bir kelime, hastane demek. El-Asa sondaki elif kelimenin aslındandır. Müzekkerdir, baston demek. Evet, şimdi üçüncü maddemize geliyoruz. Elifi memdude. Yani arkadaşlar eğer isimlerin sonunda zait yani eklenmiş kelimenin aslından olmayan elif hemze, bakın bu şekilde varsa bu kelimeye elifi memdude, uzun elif diyoruz. Bu tür müennes isimler genelde renk isimleri ve bazı isimlere ait arkadaşlar. Şimdi bunları görelim. Hamra'u derken bakın elif hemze kelimenin sonuna gelmiş.
Kırmızı demek müennes bir kelime. Bunun ehmeru müzekker hali, hazra'u yeşil müennes hali, ehzaru müzekker hali, sevda'ü siyah müennes hali, esvedü müzekker hali, safra'u sarı demek müennes hali, esferu müzekker hali, beyza'u beyaz demek müennes hali, ebyazu müzekker hali, zerga'ü mavi demek müennes hali, müzekker.
Ezragu,
Şimdi bazı isimlere bakalım.
Sahra'u,
Derken arkadaşlar bakın elif hemze kelimenin sonunda müennes olmuş.
Esharu.
Bunun müzekker hali. Arca'ü kelimenin sonuna elif hemze eklenmiş. Topal demek müennes hali. Eğracu müzekker hali. Emyâ'ü kör demek müennes. Eğme müzekker hali. Harsâ'ü dilsiz demek kelimenin sonunda elif hemze var. Müennes hali. Ehrasü müzekker hali. Ahras şeklinde Türkçemizde kullanıyoruz biz bu kelimeyi. Hadyâ'ü kambur demek müennes hali. Ehdebü müzekker hali. Çakrâ'ü sarışın demek müennes hali. Eşkaru müzekker hali. Bu şekilde arkadaşlar elif hemze kelimenin sonuna geldiğinde ve eklenmişse nasıl müennes olduklarını görmüş olduk. Şimdi Bakara suresi altmış dokuzuncu ayetten örneklerimize devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Galut ulena. Gale dedi demekti. Galü dediler. Üt ulena. Bizim için dua et. Rabbeke. Rabbine bizim için dua et. Yübeyyin lena. Bize açıklasın. Ma levnühe. Renginin ne olduğunu bize açıklasın. Bakın arkadaşlar, levnühe derken buradaki he gözlüklü gelmiş. Öyleyse o anlamına gelen müennes bir varlıktan söz ediyor demektir. Onun rengi ne? Bize açıklasın. Şimdi bakalım bu müennes varlık ne? Gale dedi, innehu muhakkak ki o dedi, yegulü der, inneha muhakkak o bekaratün. Bekara inek demek arkadaşlar. Bakın sonundaki T müenneslik alameti. Safra'ı. Bakın sonunda elif hemze var. Safra'u sarı demekti. Sarı bir inektir. Faqiun. Faqiun parlak sarı demek arkadaşlar. Dolayısıyla cümleyi toparlayarak söylersek muhakkak ki o sapsarı ya da parlak sarı bir inektir. Levnühe onun rengi parlak sarı ya da sapsarı bir inektir. Tesirrun nazirine Bakanları sevindiren sapsarı bir inektir şeklinde meal vermiş olduk. Fetih on yedinci ayetimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse alel a'ma haracun. Arkadaşlar leyse yoktur, değildir anlamına geliyor. A'ma hatırlarsak kör demekti. Körün üzerine bir günah yoktur. Haraç günah demek. Vela alel a'racı haracun. A'raç da topaldı hatırlarsak. La da yok demekti. Topalın üzerine de bir günah yoktur. Vela alel merzi haraç. Maraz Türkçemize de girmiş bir kelime. Hasta demek. Hastanın üzerine de bir günah yoktur şeklinde meal verdik. Erma burada mecazi müennes olarak geldi. Biz de bunu nereden anladık? Şu sondaki y'den müennes olduğunu anlamış olduk. Evet, eğer arkadaşlar kelimenin sonunda elifi memdudeler kelimenin aslından ise bu kelimeler müennes değil müzekkerdir. Diğer e, maddelerimizde de bu notu görmüştük hatırlarsanız. Elif hemzede de aynı şey geçerli yani arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Ma'ü derken bakın kelimenin sonunda elif hemze var. Ancak biz bu kelimeye müennes değil müzekker diyoruz. Çünkü elif hemze kelimenin aslından. Sema'ü, bina'ü, kurra'ü, Kur'an kıraat eden demek. İptida'ü, başlangıç demek. Bakın bu kelimelerin sonundaki elifi memdudeler kelimenin aslındandır ve dolayısıyla kelimeler müzekkerdir. Bakara yetmiş dördüncü ayeti bu konuya örnek olarak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inna minha, öylesi vardır ki lema yeşakku, elbette çatlar. Baştaki şu le elbette demek. Ve yahrucu, çıkar, minhü, minhül ma'ü, ondan su çıkar. Arkadaşlar yahrucu şu y'den anlıyoruz biz. Bu fiil müzekker bir varlığı temsil eden bir fiil. Ma'ü fiilden sonra gelen ötüreli bir isim bakın. Yahrucu fiilinin faili yani öznesi. Öyleyse diyoruz ki fiilimiz müzekkerse buradaki ma'ü su müzekkerdir. Nereden anladık? Fiilin müzekker olmasından. Şimdi özel bir durumdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde semaü kelimesi müzekker olmasına rağmen müennes olarak kullanılıyor. Naziyat suresi yirmi yedinci ayeti buna örnek olarak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. E entüm eşeddü halgan emis semâ'ü benâha. Evet, bu ayet-i kerimenin Meali şöyle. E entüm, sizi mi eşeddü, daha çetin, daha zor, halgan, yaratmak, sizi mi yaratmak daha zor? Emis semâ'ü, yoksa semayı yaratmak mı? Benâhe, onu bina etti. Bu ayeti kerime öldükten sonra tekrardan Rabbimizin bizi yaratmasına inanmayanlar için müthiş bir ayeti kerime arkadaşlar. Bu kadar gökyüzünün içindeki şeyle beraber onu yaratmışken tek başınıza sizi mi yaratamayacak? Evet, konumuza gelelim arkadaşlar. Sema kelimesini yukarıda müzekker olarak söylemiştik. Ancak bakın Kur'an-ı Kerim'de benâhe, onu yarattı derken he gözlüklü müennes bir varlığı temsil eder şekilde gelmiş. Öyleyse diyoruz, sema kelimesi müzekkerken Kur'an-ı Kerim'deki bu ayette müennes olarak kullanılmıştır diyoruz. İnşikak suresi birinci ayetle devam edelim örneğimize. Bismillahirrahmanirrahim. İze semâ'ün şakkat derken arkadaşlar bakın şakkat fiilin sonunda cezimli bir T gelmiş. Bu neyi gösteriyordu? Fiilin müennes olduğunu. Semâ'ü, sema kelimesi müzekkerdi. Ancak yine bu ayet-i kerimede de şekkat fiilindeki sondaki T'den sema kelimesinin müennes olduğunu anlıyoruz. Evet, şimdi ikinci notumuza gelelim. Fualâ'ü kalıbındaki çoğul kelimeler sonunda elif hemze olmasına rağmen müzekkerdir, müennes değildir. Örneğin şuarâ'ü şairler, fukarâ'ü fakirler, ulemâ'ü alimler derken bu kelimelerin sonunda elif hemze var ancak müennes değil müzekkerdir diyoruz. Elifi memdude uzun elif, elifi maksure kısa elif, bu isimler gayrimunsariftir. Yani arkadaşlar tenvin ve esre almazlar. Bu ileride işlenecek. Kulağımıza bir kar suyu kaçırmış olalım diye söylemiş olduk arkadaşlar. Evet, herhangi bir kurala uymayan mecazi müennesler var arkadaşlar. Bunlar da üç grupta toplanıyor. Vücudun çift organlarının isimleri müennes arkadaşlar. Riclün ayak. Ayak deyince tek ayak mı çift ayak mı denmez. Ayak deyince ikisi birden anlaşılır. Üzün kulak, aynün göz, el, yedün el. Bu kelimeler müennes olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Hemen bakalım Kasas suresi otuz ikinci ayet-i kerimeye. Bismillahirrahmanirrahim. Üslük, sok anlamında. Yedeke, senin elini, elini sok. Fi ceybike, cebine elini sok. Tehruc, çıksın. Beyzae, bembeyaz çıksın. Evet, şimdi yet kelimesi vücudun çift organlarından. Öyleyse bu kelime nedir diyoruz arkadaşlar? Müennestir. Ayet-i kerimede de tehruc ifadesi var. Çıksın. Çıkan kim? El.
Öyleyse müennes bir varlığı temsil eden bir fiil olmalı. Evet, öyle diyoruz. Çünkü şuradaki baştaki T bunu gösteriyor bize. Müennes bir varlığın çıktığını gösteriyor. Senin elin bembeyaz bir şekilde çıksın. Maide suresi seksen üçüncü ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'u, dinlediklerinde, dinledikleri zaman, izâ dığı zaman anlamına geliyor. Mâ unzile iler rasuli, peygamberlere indirileni dinlediklerinde, tera görürsün, el yunehüm, onların gözlerini görürsün. Tefizu minet dem'i, yaşla dolup taştığını görürsün. Mimma arafu minel hakkı, tanıdıkları bu haktan dolayı gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün. Evet, şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Eğüne göz, vücudun çift organlarından. Bu da yine nasıl gelecek demiştik? Müennes. Tefizu, şuradaki T'den yine biz bunun müennes bir varlığı temsil ettiğini anlıyoruz ki bu müennes varlık göz. Gözün yaşla dolup taşması. Öyleyse diyoruz ki ayn kelimesi müennesti, vücudun çift organı olduğu için buradaki fiilden de bunu anlıyoruz. Çünkü fiilimiz müenneslik alameti olan T ile başlamış, gözü temsil ediyor. Maide seksen üçte de vücudun çift organlarıyla alakalı örneğimizi görmüş olduk. Kurala uymayan ikinci maddemiz ülke, şehir ve kabile isimleri. İstanbul, Engaratü, Türkiye, Gadafanü, Mekketü, yani şehir isimleri, kabile ve ülke isimleri de müennes olarak kabul ediliyor. Son olarak akıl sahibi olmayan topluluk isimleri müennes kabul ediliyor. İblün, develer, ganemün, koyunlar, kütübün, kitaplar, esnamün, putlar, akıl sahibi olmayan çoğul isim, topluluk isimleri müennes olarak kullanılıyor arkadaşlar. Müzekker ve müenneslik konularını özetlersek arkadaşlar, Arapçada isimlerin müzekkerliği ve müennesliği söz konusu. Bunlar hakiki ve mecazi olarak iki kısma ayrılıyor ve mecazi müennesler kendi içinde gruplara ayrılıyor. Bakın, işitmeye bağlı olan semai müennesler, ismin sonunda ta-i merbuta, elifi maksure, elifi memdude olan kurallı müennesler ve vücudun çift organları, ülke, şehir, kabile isimleri ve akıl sahibi olmayan topluluk isimleri olan kurala bağlı olmayan müennes isimler şeklinde mecaz müennesler sınıflandırılıyor. Evet, unutmayacağımız bir şey var.
Mecazi müenneslerin hem müzekker hem müennes kullanımlarını Kur'an-ı Kerim'den görüyoruz. Mecazi müzekkerlerin de aslında bu şekilde kullanımları var. Ancak bunlar daha az görülüyor arkadaşlar. Evet, böylece müzekkerlik, müenneslik konusunu bitirmiş olduk. Rabbim hepimizden razı olsun, hepimizin yardımcısı olsun. Hayırlı günler diliyorum.